Namazın kıymetini anlamak için şu ayetlere kulak verelim. Rabbimiz Bakara suresinde şöyle buyurmuş. Hafizu ale salavat. Namazları muhafaza edin. Namazı muhafaza bir, onu tadil erkan ile kılmak. İki, namaza devam etmek ve namazı bırakmamak. Üç, günahlarla namazı kirletmemektir. Bu üçünü yapan namazları muhafaza etmiş olur. Ve salatil vusta, orta namazını da muhafaza edin. Orta namazının hangi namaz olduğu hususunda ihtilaf edilmiş. Bu her vakit namaz olabilir. Bütün vakitlere dikkat edilmesi için orta namazının hangi namaz olduğu açıklanmamış. Bizler her vakti orta namazı kabul edebiliriz. Cenab-ı Hak dedi ki namazları muhafaza edin, bahusus orta namazını da muhafaza edin ve gumu lillahi ganitin. Allah'a itaat ederek namazlarda kıyam yapın. Şimdi gelecek ayete dikkat edelim. Fein khiftum, eğer korkarsanız, yani mesela düşmanla karşı karşıya geldiniz ya da düşmandan kaçmak zorunda kaldınız. Ama namazın vakti de çıkmak üzere. İşte böyle bir durumda fericala, yayan olarak namazı kılın, ev rukbana veya binekli olarak namazınızı kılın. Ricalen kelimesi ayaklar üzerinde demektir. İmam Şafii Hazretlerine göre düşmandan kaçmak zorunda kalan kimse eğer durup namazını kılacak olduğunda düşmana yakalanmaktan korkarsa namazını koşarken kılar. Bakın bu durumda bile namazı kazaya bırakamıyor, namazı koşarken ima ile kılıyor. Bu kişiden kıbleye dönme şartı düşer. Abdest alma imkanı yoksa teyemmüm eder ve koşarken namazını kılar. Ricalen kelimesine İmam Şafii Hazretleri koşarak manasını vermiş. Hanefi alimleri ise ricalen kelimesine ayakta manasını vermiş. Hanefi mezhebine göre düşmandan kaçan kimse namazı koşarak kılmaz. Bu kişi ağaç gibi bir şeyin arkasına saklanır, rükû ve secde yapmaz, namazını ayakta kılar. Ayakta bir yandan düşmanı kollar, bir yandan da namazını kılar. Eğer kaçan kimse at gibi bir binekle kaçıyorsa, bineği durdurup namazını kılma imkanı yoksa, bineğinin üzerinde ima ile namazını kılar. Bir daha dikkat çekiyorum. Savaştasınız.
Düşman galip gelmiş. Kaçmak zorunda kalmışsınız. Canınız tehlikede. Öldürülme endişeniz var ama yine de namazı kazaya bırakamıyorsunuz. İmam Şafii'ye göre koşarken, Hanefilere göre ayakta dikilip etrafı kollarken namazı kılıyorsunuz. Ya da eğer binekteyseniz binek üzerinde kılıyorsunuz. Şimdi sorumuz şu. Can tehlikesi olduğu zaman bile namaz kazaya bırakılamıyorsa, acaba ehemmiyetsiz işler sebebiyle namazı kazaya bırakmak, hatta kılmamak nasıl bir günahtır? Varın siz düşünün. Allah'a emanet olun.